Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Erdoğan'ın seçim stratejisinden bahsedeceğim. Mutlaka bir sürü planı, programı vardır. Bu biraz da ne, ne şekilde katılacağına bağlı ama hep söylüyorum ben Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılmayacak diye. Ama bir şekilde deneyebilir, yapabilir. Risk mi derseniz benim için risk ama bu riskini azaltabilir. Seçilme şansını yükseltecek bir stratejiyle, ancak zamanı az. Nedir bu strateji? Sizi fazla merakla bırakmayayım. Erdoğan'ın seçim stratejisi İstanbul'u başkent yapmak. Tabii mutlaka bunu bir sene içinde seçim öncesi yapma, onu meclisten geçirme falan böyle bir hem zamanı yok hem bunlar çok ciddi prosedürler falan ama bunun belirtileri başladı. Şimdi ilk etapta Halk Bankası ve Ziraat Bankası gibi bankaların e, merkezlerinin İstanbul'a taşınması üzerine çalışıyorlar. E, aldığımız bilgiler üzerine e, bakanlıklar yavaş yavaş İstanbul'a taşınacak. Belki önce bakanlar İstanbul'a taşınacak da sonra müdürlükler ya da önce müdürlüklerin bir kısmını, müsteşarlıkların bir kısmını buraya getirip bakanlıklar binalar olarak Ankara'da e, şimdilik kalacak ama bu çalışmaların hızlandırıldığını birinci ağızdan öğrenmiş bulunuyorum. Ne kaybettirir ne kazandırır. Şimdi şöyle ilk önce şunu, ne kaybettirir ne kazandırdıktan çok İstanbul neden başkent olamaz ya da olmamalı e, diye düşünmek lazım. Başkentlerin e, önemli özellikleri şehirlerin özelliklerinden pek bağlantılı değildir. Başkent olmanın özelliği o şehrin işte diğer o, e, şehirlere oranla daha kültürlü, daha entelektüel, daha aydın camianın yaşadığı şehirler değildir. Hatta e, birçok ülke başkentinin esasında ülkenin diğer şehirlerine oranla daha köylü olduğunu iddia ederler. Bunlardan bir, bir tanesi de esasında Ankara'dır. İstanbul'da bin dokuz yüz yirmilerden sonra yirmi dörtte sanıyorum. Aklımda yanlış kalmadıysa yirmi dört ama yirmi ikiye pardon. Evet, yirmi ikiye kadar Osmanlı'nın başkenti olarak şey yapıyor. Osmanlı'dan sonra hemen Ankara'yı yapıyorlar. Bunun nedenleri var. O nedenlerini e, anlatmaya çalışacağım. Neden e, bir şehir, bir ülkenin başkenti illa da işte o ülkenin e, en entelektüel, en aydın, en kültürlü bölgesi yerine başka bir yer seçilir? Çünkü hemen hemen e, bütün bu durumlarda başkent seçilirken olası savaşlar göz önünde bulundurulur. Diyeceksiniz ki savaşla başkentin ne ilgisi var? Başkentle, e, savaşla başkentin şöyle bir ilgisi var. En zor vurulabilecek şehir olması seçilir. Başkent o ülkeye ya da o ülkelere ne kadar uzaksa o kadar iyidir ve ona göre seç- seçilirler. Şimdi Ankara'nın seçilme nedeni de budur. Yoksa Ankara'nın hemen hemen hiçbir özelliği yok. Başkent olmak için özelliği yok. Yani e, lütfen Ankaralılar yanlış anlamasın. bin dokuz yüz yirmi ikide Ankara'nın Başkent olmak için bir özelliği yoktu pek. bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra niye İstanbul'dan vazgeçildi? Bu, bu çok önemli bir olay. Tabii Osmanlı'dan itibaren Türkiye daraldıkça boğazları da olduğu için, boğaz, boğazların giriş olduğu için İstanbul'a, İstanbul savaş ortamında e, hemen elden gidebilecek. Yani tabii diyeceksiniz ki savaş mı olur bu yüzyılda? İşte oluyor. E, zaten e, Arap Yarımadası'nda ve Orta Doğu'da hemen hemen hiç bitmeyen bir savaş var. Üstüne üstlük bir de Ukrayna-Rusya savaşı başladı. Demek ki olabiliyormuş. İkinci diyebileceğiniz şu, bu, bu ortamda işte düğmelere basılıp füzelerin gönderildiği ortamda ülkenin göbeğinde olsa ne olur, olmasa ne olur? Evet, füzelerin çok şey başarabileceği bir ülkede ama hala hala piyadenin, kara kuvvetlerinin girmediği ve teslim almadığı bir savaş sonucu hiç kimseyi ne mağlup ne galip ilan edebilir. Gerçi savaşın mağlubu galibi yoktur ama yani sonuçta bir, bir hakimiyet vardır savaş sonucunda. Ee, kara kuvvetlerinin e, ciddi olarak görev yapmadığı, görevde üstünlük sağlamadığı bir ülkede e, savaş bitmez ve sonlanmaz. O yüzden Ankara olarak baktığınızda bir savaş halinde Ankara'ya başka ülkelerin, savaştığınız ülkelerin kara kuvvetlerinin gelmesi apayrı bir şeydir. İstanbul'a gelmesi apayrı. İstanbul'a gelmesi çok daha kolaydır. Bunda etkenlerden bir tanesi de sınıra çok yakın olması ve boğazların olması. O yüzden İstanbul'un tekrar başkent yapılması akıllıca mıdır onu bilmiyorum. O yüzden tabii şöyle bir taktiği var Erdoğan'ın. İstanbul'un başkenti ilan etmek için propagandaya başladığında muhalefet nasıl bir tepki gösterecek? Şimdi biz hala bir Osmanlı kalıntısı olduğumuzdan ve bunu üstümüzden çok uzun yıllar atamayacağımızdan, ki nedeni de işte altı yüz yıllık bir imparatorluk, her yere hakimiyet kurmak, işte Afrika kıtası, Asya kıtası, Avrupa kıtasının bazı bölge, bölgeleri bir hakimiyet kurmak kolay bir şey değil yani sonuçta. Ve onu, o hakimiyette eğer emperyal bir kafanız varsa onu hayranlıkla izlersiniz ve kolay kolay atamazsınız. Ve hep dediğim gibi tarih derslerinde hem emperyalist güç olan Osmanlı'yı öğrencilere sevdirip hem de anti-emperyalist olduğunu söylediğiniz Atatürk'ü, Mustafa Kemal'i e, sevdirmeniz e, bu, bu ayrı bir çelişkidir ama Türk, Türkiye çocukları bunu ikisini de beğenerek, ikisini de severek, ikisini de yücelterek büyürler. O yüzden belki de hala Ermeni meselesinde çok ciddi hakaretler ediliyor, bir türlü hesaplaşılamıyor. Kürt sorununda hala bir barış masasının, ciddi bir barış masasının kurulmasına e, dünya kadar engel var. O yüzden hala işte Ermeni komşunuz, Rum komşunuz olsa, Kürt komşunuz olsa ister misiniz? yüzde altmış beşten yetmiş arası hayır cevabı çıkıyor. Çünkü hiç enternasyonalist olamamışsınız. Emperyalizmin e, övgüleriyle büyümüşsünüz. Şimdi burada e, muhalefet, e, Osman, muhalefetin de bir Osmanlı hayranlığı var ama İstanbul başkentine ne, ne der? Erdoğan İstanbul başkentini e, ortaya attığında, ciddi olarak e, çalışmalarına başladığında iki üç hedefi birden e, gidiyor demektir. Bunlardan bir tanesi doğal olarak İstanbulluların büyük bir kısmı başkent olmanın onuruyla e, tekrar e, belediyeyi A K P'ye verebilirler. Burada yapacağınız çok fazla siyasi bir şey yok. Çünkü benim anlattıklarımı halka anlatıp onları ikna etmek, işte bir savaş çıkarsa ne yaparız falan filan değil mi? O kadar kolay bir şey değil. Yani bu halkın e, algılama e, yetisi zaten belli. Bu kolay bir şey değil. E, o yüzden e, A K P tekrar belediyeyi alır. Seçimlerde zaten birinci parti ama oyunu yükselttiği için ciddi bir şekilde milletvekili kazanır. Artı Erdoğan'ın şimdiye kadar korktuğu Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki o korkusu, korku galibiyete döner. Korku kalkar ve galibiyete döner. Bu esasında ilk bir ayda belli olur. O yüzden Erdoğan böyle bir girişimi, bu konuşmayı çok da uzatacak durumda değil. Bu yakınlarda bir iki ay içerisinde İstanbul'un başkent olmasını tartışıyoruz ey halkım demeye başlayabilir ya da bunun yan, yancıları, Erdoğan'ın bir yandaşları var, bir yan, yancıları var. Yancılar e, Erdoğan'dan nemalanan, pardon, yandaşlar Erdoğan'dan nemalanan, yancılar Erdoğan'dan bir şey alamasalar da e, onun yanında görünmekle bir takım şeyler elde edilen, elde eden kitle. Yani ne bileyim ben işte işe girebiliyor falan filan böyle böyle bir. Şimdi o yancıların tabii yüksek rütbelileri var. O yancılar yavaş yavaş bunu yazabilirler yandaşlarla beraber. Ben bunu iki üç ay içerisinde bekliyorum Erdoğan'dan böyle bir şeyi. Yapar mı yapmaz mı bilemiyorum. İstanbul başkenti olur mu olmaz mı onu hiç bilemiyorum ama ama dediğim gibi çok tehlikeli bir olay bu. İstanbul'un başkent olmasını eğer bir şaşkınlık yaşamazsa M H P destekleyecektir. Osmanlı özentisi Davutoğlu da destekleyecektir. Bir tek H D P ile C H P'den tepki gelebilir. Diğer partiler destekleyebilir. Yani bu destekleme şey yaratır mı? Millet İttifakı'nda bir bozukluğa neden olur mu? Sanmıyorum. Yani o ittifak mantığını, Erdoğan'ı yıkma mantığını bozmaz. Ama sessiz kalmaları Erdoğan'ın lehine gelişir. Ya da neden olmasın demeleri Erdoğan'ın lehine gelişir. Oysa siyaseti e, aklı selim bir şekilde yapan herkes İstanbul'un başkenti olmasına karşı çıkar. Dediğimle savaş nedenlerinden karşı çıkar. Çok ciddi bir maliyettir İstanbul'un başkenti olması.
Ankara İstanbul'un başkent olması karşısında nasıl bir tepki gösterir? Yani diyeceksiniz ki işte dediğim gibi İstanbul Belediyesi'ni tekrar kazanabilir de Ankara Belediyesi çok mu önemsiz? Hayır, Ankara Belediyesi de kazanabilir. Neden kazanabilir? Başkent olmak esasında isim dışında çok da fazla önem addeden bir şey olmadığı gibi bütün bürokrasinin sizin şehrinizde olması esasında sizi bir anlamda hele Türkiye gibi bir ülkede sizi e, sık boğaz eden bir olaydır. Yani bütün görüşmeler, bütün uluslararası anlaşmaların falan yapıldığı, dakika başı sirenlerin çaldığı, işte önemli insanların gelip gittiği ve sosyal yaşantınızı bir şekilde devamlı etkileyen bir şeydir. Ha, bir önemli bir şey, bunu bir arkadaşla konuşurken dedi ki ya orada saray var. Evet, Dolmabahçe Sarayı da İstanbul'da var. Hiç saray yaptırmadan bakın para da harcamayacağım diyerek. Erdoğan'ın en büyük rüyası olan halifelik ve e, padişahlık, işte saray da hazır. Sarayın bir kısmını orada zaten Dolmabahçe'de bir başbakanlık yapmıştı. Şimdi e, Cumhurbaşkanlığı odası olmuştur büyük bir olasılıkla. Onu genişletebilir, onu kullanılır hale gelebilir. Yani müze zaten bizim kafamıza pek denk gelen bir şey değil. Topkapı Sarayı'nın müze olarak kalması. Ne olacak, Ayasofya'yı müzeye, müzeden camiye çevirdik de İstanbul halkı ayaklandı mı? Hayır, ama Ankara memnun olabilir. Bizi bu memur şehri mantığından kurtardın Erdoğan diyebilirler. Diğer şehirleri etkiler mi? Osmanlı kafasıyla düşünen herkesi etkiler. Bakın Erdoğan Osmanlı'yı getirdi yirmi yıl sonra deyip bu mantıkla gidebilirler. O yüzden e, bence tabii benim gücümle yani hiçbir şey ama bunu yayıp bunu baştan şimdiden Erdoğan açmadan karşı propagandasına başlamalıyız. Olmayan bir şeyin karşı propagandası yapılır mı? Yapılabilir. Bu bir düşüncedir. Bu zaten bir dönem konuşulmuştu. Merkez Bankası'nın e, Ankara'ya mı taşınacak falan filan e, hiç olamadı bu bir türlü. Ama e, diğer bankaların bürokrasiyle iç içe çalışan gazeteci arkadaşlarımız var. Ya da onlardan devamlı haber alan gazeteci arkadaşlarımız var. Onlardan rica ediyorum, yani bu Halk Bankası, e, Ziraat Bankası ve benzeri bankaların İstanbul'a taşınma durumlarını falan bir araştırsınlar. E, bunun için yerler arandığını, işte müdürlükler için, müsteşarlıklar için yerler arandığını birinci ağızdan duyduk. Ha, şunu da söyleyeyim tabii, yalancı e, konuna düşmüyor. Ben direkt birisiyle konuşmadım. Benim bugüne kadar gazetecilik yaşantımda hiç böyle ilişkilerim olmadı. Belki de komünist olduğumu, Marksist olduğumu bildikleri için ben bu tür haberleri birinci, hiçbir zaman birinci ağızdan alamadım. Ama alan arkadaşlarım var. E, hepsi de gazeteci değil tabii. E, onlardan birinden öğrendim bu olayı. Ve bence bu olay çok tehlikeli bir olay. E, dikkat edilmesi gereken bir olay. Erdoğan seçimi kazanmak için Cumhurbaşkanı adayı olup tekrar Cumhurbaşkanı, bu sistemde Cumhurbaşkanı olup beş yıl daha götürmek için elinden geleni yapacaktır. Şunu da söyleyebilirim. Erdoğan bir daha seçilip e, Cumhurbaşkanı olduktan sonra işi yavaşlatıp e, e, hep lafta bırakıp hep bir takım hazırlıklar gibi sadece İstanbul'a e, işte bakanlıkların birer müdürlüklerini şube gibi açıp, zaten varlar ama onları büyütüp İstanbul'u biraz önemli bir noktaya getirir gibi yapıp, ama bakın Cumhurbaşkanlığını şey başkent İstanbul yapacağım deyip Dolmabahçe Sarayı'ndaki mekanını genişletebilir. Ama hiç başkent yapmayabilir. Ama bu tartışmayla seçimleri kazanabilir. O yüzden e, bu oyuna gelmemek için elimizden geleni şimdiden yapmamız gerektiğine inanıyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.